Değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, ben Murat Bozdogan. İsviçre'den Chur şehrinin tepesinden arkadaşlar, aşağıdaki şehir Alp Dağları'nın arasında gördüğünüz gibi Chur şehri, istikamet Arosa. Şimdi bu yolu biraz sonra hep beraber çıkacağız. Takipte kalın. Şöyle kendimi de göstereyim. Hayırlı sabahlar, hayırlı haftalar. Bugün günlerden pazartesi arkadaşlar, yeni bir haftaya girdik. Hepimize hayırlı, uğurlu, çalışanlara bereketli bir hafta olur inşallah. Aşağıdan artık polis arabanın sesi mi geliyor, can kurtaran mı bilmiyorum. Bu ağaçlar biraz görüntüyü kapatıyor. Şöyle şuradan bir daha tekrar size göstereyim. Ondan sonra yola çıkacağız. İstikamet Arosa. Arkadaşlar ilk önce Arosa'ya gidiyorum. Öğlenden sonra Chur'dayım. Evet, bir şey olmuş galiba. Bakın aşağıda spor yerleri de var. Şöyle. Evet. Çekimi iPhone 14 ile yapıyorum. Bazen soran arkadaşlar oluyor. Gelin şimdi arabaya monte edelim kameramızı. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Ne dersiniz? Şöyle. Bu da çok sallanıyor ya. Şöyle, böyle daha iyi. Bakalım, çıkalım yola. Merak ediyorum. Şöyle bir daha çevireyim. Ama bir kamerayı ayarlayamadım be kardeşim be ya. Ses geliyor değil mi? Bir dakika, test test. Evet, geliyor. Çünkü çok çekimler yaptım. Sonunda bir baktım ses çekmemiş. Evet, arabalar geliyor arkadan. Hemen yola çıkıyoruz arkadaşlar. İstikamet Arosa. Arosa, Chur şehrinden Arosa'ya gittiğiniz zaman, ya burada bu kağıt, şunu şuradan alalım, bu rahatsız ediyor. Tamam. Chur şehrin arasında, Chur'la Arosa şehrinin arasında 365 tane viraj var arkadaşlar. Yani bir viraj bu. İkinci viraj, ileride üçüncü viraj, 365 tane viraj var. Merak ediyorsanız. Yani Chur şehriyle Arosa şehri dedim. Arosa aslında şehir değil, köydür.
Oraya gidiyorum, orada çalışacağım arkadaşlar. Arosa'dan da size çekim yapacağım. Arosa'yı tanıtacağım tabii ki. İnşallah yağmur yağmaz, böyle kalır. Şimdi şu anda sabah 7:10, ben saat 5'te yola çıktım bu sabah. Merak edenler. Ve hava sıcaklığı burada şimdi 18 derece. Ama sanırım çıktıkça daha hava soğuyacak. Biraz sonra göreceğiz arkadaşlar. Müsaade ederseniz. Şöyle şu 365 tane virajı <coughs> arkamızda bırakalım. Ne dersiniz? İsviçre'yi özleyenlere gelsin bu video. İsviçre'yi sevenlere gelsin. Ben bir ara hiç konuşmadan böyle İsviçre'yi çekmeye başlamıştım. Devamlı yorumlar geldi. Abi, kardeşim, biz senin muhabbetini seviyoruz. Ondan sonra gene işte elimden geldiği kadar size muhabbetimle, anlatmalarımla nerede ne var ne yok. Arkadaşlar Arosa'ya çoktan beri gitmedim. İş icabı inanın ilk sefer gidiyorum. Ben kaç seneden beri teknisyenlik yapıyorum? 35-36 sene oldu arkadaşlar. Ama Arosa'ya inanın ilk sefer gidiyorum. Bütün Alp Dağların köylerine gittim. Davos, Kloster, Sankt Moritz, Scuol, Wallis tarafında, Bern tarafında, bu kantonlarda, Cenevre tarafında. Arkadaşlar yani gitmediğim yer kalmadı. Yalnız bu Arosa'ya inanmazsınız, ilk sefer gidiyorum. Interlaken'da çalıştım. Ya şimdi aklıma gelmiyor hepsi ama Flims, Laax, Ilanz hepsinde çalıştım. Yalnız Arosa'ya ilk sefer iş için gidiyorum. Son sefer ne zaman gittim Arosa'ya? 22 sene oluyor arkadaşlar. 22 sene oluyor. Bunu neden size böyle dört dörtlük söyleyebiliyorum? Oğlum daha doğmamıştı. Oğlum daha doğmamıştı. Son sefer Arosa'ya gitmiştik. Bir gece hatta orada kalmıştık, gezmiştik. Kış aylarıydı. Her yer bembeyazdı. Onun için çok iyi hatırlıyorum. O günden bugüne Arosa'ya gitmedim. Arosa'nın neyi meşhur? Turizm, kayak merkezi, ondan sonra terapi yapan insanlar var tabii. Havası tertemiz. Yürüyüş yapanlar var, spor yapanlar var. Kaza geçirmiştir, orada terapi yapıyordur. Bu konularda yani turizmden yaşıyor, senden benden yaşıyor. Biz gidiyoruz oraya, paramızı bırakıp geri dönüyoruz. Otelde kalıyorsun, yemek yiyorsun.
Teleferikle yukarılara çıkıyorsun. Yukarılarda bir şeyler yiyorsun, içiyorsun. Efendime söyleyeyim turistik bir şeyler hediyelik satın alıyorsun. Neyi meşhur? Peyniri meşhur tabii ki. Kaşar peynirleri meşhur. Ondan sonra onların da pastırması var özel. Sucukları var, onlar meşhur. Bazılarında domuz var, bazıları dana etinden yapılıyor. Buna dikkat etmek lazım. Bunlar meşhur. Yani dağlık yerde daha ne olsun ki? Fabrika yok tabii orada. Yani benim bildiğime göre yok. Çünkü öyle yere fabrika açtın mı bunu tabii ta kura indireceksin. 365 tane viraj. Efendime söyleyeyim kamyondan, trenden artık dünyanın neresine göndereceksen pahalıya mal olur. Onun için yok. Her neyse şimdi bakın yollar da bazı yerlerde bayağı sallandırıyor arabayı. Hoppala. Biraz Bursa Uludağ yolunu andırıyor. Biraz. Çam ağaçları falan. O yolu bilen varsa aranızda bilmiyorum. Arkadaşlar evet, ne dersiniz? Gene böyle İsviçre videoları gelsin mi? Yapalım mı? Bana yorumlarda yazın. Hoşunuza gidiyorsa bir like verin tabii ki. Sevinirim like verirseniz. Abone olmayan arkadaşlar da abone olurlarsa gurur duyarım. Beni sevindirirsiniz. Abone olmak mecbur değil. İster abone ol, ister olma. Tabii ki bu herkesin kendi bileceği iş. Bakın burada durma yerleri var arkadaşlar. Araba araret mararet yaparsa. Kamyonlar bazen sağa çekiyor. Arkasındaki arabalar sollasın diye. Evet, İsviçre'nin meşhur tünelleri de bitmez. Birinci tünel geliyor. Tünelsiz olmaz. Dağlarda tünelsiz olmaz arkadaşlar. 425 metre uzunluğunda Alp dağlarının altından tünelle Arosa'ya, tünelin içinden Arosa'ya doğru yol alıyoruz. Evet, bu sabah çok erken kalktım arkadaşlar. Saat 4 gibi kalktım. 4'e 5 vardı. Saati 4'e ayarladım. Saat çalmadan tak otomatikmen kalktım 4'e 5 kala. Hazırlandım. Çantamı hazırladım yanıma. Bu gece kurda kalacağım. Otelde kalacağım. Kahvemi içtim.
Biraz sabah keyfi yaptım. Haberlere falan baktım. Amerika'dan Biden vazgeçmiş. Artık Cumhurbaşkanı olmayacakmış. Ben pek siyasetten anlamam. Nasıl istiyorlarsa öyle yapsınlar. Onun haberlerine baktım sabahleyin Teletext'ten. Ondan sonra saat 5 gibi yollara döküldüm. Saat şimdi işte 7:17 oldu bu arada. Buraya gelene kadar. Saat 8'de orada olmam lazım. Dediğim gibi bu akşam arkadaşlar otelde kalacağım. Tabii ki otelin parasını şirket ödüyor. Sabah kahvaltısı içinde. Daha da fazla ilgilendiren arkadaşlar varsa, öğrenmek istiyorsa, meraklılarsa öğlen yemeğe 20 frank veriyorlar. Akşam yemeğe 35 frank veriyorlar. Yani günde 55 frank veriyorlar. Otel ödeniyor. Artık 100 franksa 200 franksa fark etmez. Otel faturası zaten şirkete gidiyor. Kahvaltısı içinde. Yani böyle uzakta çalıştığımız zaman bu parayı veriyorlar. Şimdi belki diyeceksiniz çok çok değil arkadaşlar. Bundan 35 sene evvelsi ilk başladığım şirkette öğlen yeme, bakın 35 sene evvelsi diyorum. Öğlen yemeği 25 frank veriyordu. Akşam yemeğine 65 frank veriyordu. Yani günde 90 frank yemek parası alıyorduk. Akşam yemeğini 40 frank akşam yemeği için veriyordu. 25 frank da özel, yani 65 frank beraber. Yemekten sonra bir yere bir şey içmeye falan gidersen, yani evinde değilsin ya, onun parasını veriyordu. Şimdi belki bazı arkadaşlarımız bunu normal görecek. Öbür günler diyecek uf bu ne ya? Belki öbür diyecek çok az, yetmez. Bakalım yorumlarda yazacaksınız siz bana. Ben de merak ediyorum ne düşünüyorsunuz? Şimdiki aldığım para dediğim gibi 25, yok 25'te 20 öğlen yemeği, 35 frank akşam yemeği, 55 frank. Belki dersin şimdi abi git oradan ekmek peynir al. Tabii o da olur. 15 franklık alışveriş yaparsın. 40 frank sana kalır, cebine kalır. O da olur. Ama işte yalnızsın. Adam gibi masaya da oturmak, yemek yemek istiyorsun. Yaş gelmiş 57'ye, artık bıktım yani böyle ekmek arası da devamlı yemeğe. Zaten devamlı ben, bilirsiniz, beni çoktan beri takip edenler bilir. Öğlen yemeğini ben atıştırmalık ekmek arası yanıma alırım. Öyle normalında yerim ama şimdi dışarıda olduğumuz için, akşam da otelde kalacağım için bir kere, zaten bir kere günde sıcak bir şey yemek lazım. Ya bu kamyon da neden geldi benim önüme ya?
Normal. Ya bir kamyon çıkar ya bir traktör çıkar. Normaldir yani. Bu benim kaderime yazılmış bir şey. Geldi şimdi bunu bu Volkswagen Caddy ile solla sollayabilirsen. Nerede solluyorsun? Araba zaten kendini zor çıkarıyor. Altımdaki araba arkadaşlar iş arabası Volkswagen Caddy. Kaç bin model? 2022 model. 2025'te Mart'ta kontrat bitiyormuş. Değişecekmiş herhalde, bilmiyorum. Göreceğiz. Gün gelsin göreceğiz. Kafama da takmıyorum. Motorunu bilmiyorum. Herhalde 1800 motor. Dizel, mazotlu turbosu var ama turbosu bir iş gördüğünü pek anlamıyorum ben. Neden? Araba çok yüklü arkadaşlar. Araba boş değil. Araba boş olsa bu raket gibi çıkar da arkada 500 kiloya yakın malzeme var. Onun için anlaşılıyor yani. Bazen böyle yılbaşında filan arabayı boşalttığım zaman evde sayım yapıyoruz. Malzemeyi sayım yapıyoruz. Boşaltıyorum şöyle bir hafta boş kullanıyorum. Acayip insan fark ediyor. Gaza bastığı zaman. Ya hemşerim sen sahaya çek de ben biraz yol alayım ya. Amca. Graubünden şey numarası var. Çekmez abi, bu inatçı keçi bu. Çekseydi şimdi burada çekerdi. Olsun, sağlık olsun ya. Aceleye şeyimiz yok. Acele işe şeytan karışır diyorlar ya. 19 kilometre var da bayağı uzun yani. Kurlan Arosa arası da yani adamlar ta gitmişler nereye köy yapmışlar ya. Ondan sonra eskilerden bu tüneller de yoktu. At arabalarından düşünebiliyor musunuz? Dağların üstünden. Eskiden bu tüneller yoktu. Sonra oldu bu tüneller. Arkadaşlar takipte kalın. Arosa'yı da çekeceğim. Bakın dört dörtlük Arosa'yı da göreceksiniz. Güzel bir göl var yukarıda. Tren istasyonu var. Tren de gidiyor oraya. Belki bakarsınız hoşunuza gider. Şimdi çekti amcam. Geç diyor. Sağ olasın amca. İyi ya, bu kötü de bu konuda iyiler yani. Baktı gördü yavaş gidiyor. Ben daha hızlı gidebilirim tabii ki arabamla. Hemen işaret verdi. Sağ olsun yani, iyi adammış. Günahına girdik. Öyle mi deniyor? Günahına girdik. İnatçı keçi dedik, olmadı işte. Ayıp oldu Murat. Özür dilerim amca. Lafımı geri alıyorum.
Bakın burada yani çok yerler var aslında sahaya çekmek için. Sağlı sollu. Dağ evlerini seyredelim biraz. Bu tip evler benim hoşuma çok gidiyor. Bakın şimdi biraz sonra göreceksiniz. Bakın burada kayak merkezi. Tabelalardan da görüyorsunuz. İnşallah başınız dönmemiştir. Bir viraj o yana, bir viraj bu yana. Sankt Peter köyü. Sankt Peter köyü. Bakın böyle çeşit türlü dağ evleri var buralarda. Bu ne ya? Kilise mi bu? Herhalde kilise. Ta nereye kilise yapmışlar. Bu yeni eve benziyor. Bakın şimdi ileride şu kırmızı cam çerçeveleri var. Bu tip evler benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Ne bileyim ben işte herkesin bir zevki var. Murat Bozdoğan'ın da o tip evler hoşuna gidiyor. Ta ilerisini görüyorsunuz, oraya gidiyoruz. Benden söylemesi, takipte kalın. Oradan da video çekeceğim. Tabii ben şimdi ta Arosa'ya kadar çekemem arkadaşlar. Çünkü bir yarım saatlik yolumuz daha var. Onun için müsaade ederseniz şimdi bu görüntülerle ben bu videoyu kapatıyorum. Ben bu videoyu yükleyeyim. Siz çayla kahveyle seyredin. Ben işimi gücümü yapayım Arosa'da. Gelecek videoyu da çekeyim. Bakın bu ev de bayağı bir eskimiş ha. İşimi gücümü yapayım arkadaşlar. Arosa'dan da çekeceğim. Ondan sonra Arosa'da işim bitsin. Oradan çıktıktan sonra görüntüler güzel olursa gidip bir göreyim. Çoktan beri gitmedim. Bir daha bir tane daha çekeriz arkadaşlar. Ne dersiniz? Evet. Buradan kucak dolusu selamlar. Dünyanın her yerine beni nereden seyrediyorsanız artık. Kucak dolusu selamlar ve en sonunda ne diyorum? Ne diyorum? Sağlık, sağlık en mühimi, sağlıklı kalın, benimle kalın. Hoşça kalın Murat.